Merhaba değerli öğrenciler. 9. sınıflar için yapmış olduğumuz kazanım izleme sınavındaki fizik testinin sorularını çözeceğim. Vakit kaybetmeden çözümlerimize geçiyoruz. Birinci sorumuz öz kütle ile ilgili bir sorumuz var. Bize bir K ve L cismine ait öz kütle grafiği verilmiş. K'nın öz kütlesinin L'nin öz kütlesine oranı nedir şeklinde bir sorumuz var. Öncelikle K'nın öz kütlesini bulalım. K'nın öz kütlesi DK eşittir. Bakıyorum grafiğin kesiştiği noktadan bakın K'nın kütlesi 50 olduğunda hacmi 10 olmuş. Yani burası 50 olduğunda hacminin de 10 olduğunu görüyorum. Buradan öz kütlesinin 5 gram bölü santimetre küp olduğunu bulmuş oluruz. Benzer şekilde L'nin öz kütlesini bulmak istediğimizde bakın kesişim noktası tam şurası, yani L'nin kütlesi 20 gram olduğunda hacminin de 20 santimetre küp olduğunu görüyoruz. Bu durumda 20 bölü 20'den L'nin de öz kütlesinin 1 gram bölü santimetre küp olduğunu buluruz. Bu iki değeri birbirine oranladığımızda DK bölü DL değerimiz K'nın öz kütlesi 5, L'ninki de 1 idi. Buradan doğru seçeneğimizin 5 olduğunu bulmuş oluruz. Evet, birinci sorumuzun çözümü bu şekilde. Diğer sorumuz şurada bir küremiz var. Şurada bir küremiz var. Sorun Sınavdaki sorumuz bu şekildeydi. Bu kürenin yarıçapı 4 cm, yüksekliği 6 cm olan silindirin içine yarıçapı 3 cm olan bir metal küre konulmuş. Daha sonrasında bu silindirin içerisine konulabilecek su miktarı ne kadar olabilir diye soruyor. Ne yapalım? Silindirin hacminden şu içteki kürenin hacmini çıkartalım. O durumda kalan boşluğun hacmini bulmuş oluruz. Bu da bize oraya doldurabileceğimiz su miktarını verecektir. V silindirden ve kürenin farkını aldığımızda o boşluğun hacmini bulmuş olacağız. Bu durumda silindirin hacmi bildiğiniz üzere pi r kare çarpı h eksi kürenin hacmi de 4 bölü 3 pi r küp şeklinde. Değerleri yerine yazdığımızda pi'yi 3 olarak alıyoruz. Pi 3. Silindirin yarıçapı 4 cm idi. 4'ün karesi. Yüksekliğini de 6 cm olduğu verilmiş. Eksi 4 bölü 3 çarpı 3. İçteki kürenin yarıçapının da şurada bakın yarıçapı 3 cm olan küre demiş. Dolayısıyla yarıçapı da 3'ün kübü olacaktır. Buradan işlemlerimizi yaptığımızda bakın şu 3 ile bu 3'ün sadeleştiğini görüyoruz. 4'ün karesi 16. 3 kere 6 18. 18 çarpı 16 eksi. Burada da 4 çarpı 27 olarak karşımıza çıktı. Şimdi bu işlemleri yaptığımızda arkadaşlar bu iki farkın 180 santimetre küp olduğunu kolaylıkla sizler bulabilirsiniz. Bu durumda doğru seçeneğimizin B olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz yine bir öz kütle ile ilgili bir sorumuz var. Taşma seviyesine kadar öz kütlesi 0,8 gram bölü santimetre küp olan sıvı ile doldurulan taşırma kabına, yani şöyle bir taşırma kabımız var. Taşma seviyesine kadar suyla dolu bu kabımız. Şimdi buraya bir cisim bıraktığımızda cisim tamamen sıvı içine battığı söyleniyor. Ve buradan taşan sıvının kütlesi bize sorulmuş. Öncelikle şu içeriye atılan cismin hacmini bulabiliriz. Öz kütle bağıntımızdan M bölü V öz kütle bağıntımız. Bakın bize bu erimeyen içine atılan cismin kütlesinin 480 olduğu söylenmiş. Yazalım yerine 480. Hacmini bilmiyoruz. Öz kütlesinin de 1.2 olduğu bize verilmiş. Yani şurası da 1,2. Buradan V'yi yalnız bıraktığımızda 480 bölü 1,2. Bu işlemi yaparsak burası 400 santimetre küp olduğunu buluruz. Demek ki bu cismin hacmi 400 santimetre küpmüş. Bu durumda buradan dışarıya 400 santimetre küplük sıvı taşacaktır. Buraya taşan sıvının hacmi 400 santimetre küp olacaktır. Şimdi bize taşan sıvının kütlesi sorulmuş. Sıvının da öz kütlesinin 0,8 olduğu soruda verilmişti. O zaman taşan sıvının kütlesi taşan sıvının hacmi ile öz kütlesinin çarpımı kadar olmalıdır. Buradan taşan sıvının öz kütlesi 400 demiştik. Öz kütlesi şurayı düzeltelim. Şurası 0,8 olacak. 0,8. Bakın şurada verilmişti. Bu işlemi yaptığımızda buranın 320 gram olduğunu buluruz. Bize soruda kilogram olarak sorduğu için, bakın kilogram olarak sorduğu için bunu 1000'e böldüğümüzde bunun da 0,32 kilogram olduğunu söyleyebiliriz. Burada doğru seçeneğimiz E seçeneğidir diyoruz. Dördüncü sorumuz, farklı maddelerden yapılmış içleri dolu silindir, yarım küre, küp ve dikdörtgen prizmasının öz kütleleri sırasıyla verilmiş. Bize burada buna göre hangi iki cismin kütlesi eşittir şeklinde bir sorumuz var. Ne yapalım? Her birinin kütlesini bulmaya çalışalım. Silindirden başlıyorum. Silindirin M silindir. Silindirin hacmi ile silindirin kütlesini çarparak sonuca gideceğim. Silindirin hacmi bildiğiniz üzere pi L kare çarpı H çarpı öz kütlesini, bakın silindirin öz kütlesi burada 1 olarak verilmiş. Çarpı 1 diyorum. Bu işlemi yaparsam 3 çarpı silindirin yarıçapının burada silindirin yarıçapının 2 santimetre olduğu söylenmiş. 2'nin karesi çarpı yüksekliğinin de 6 santimetre olduğu söylenmiş. Çarpı 6 çarpı 1 öz kütlesi. 2'nin karesi 4, 3 kere 4 12, 6 kere 12 72 gram olarak buluruz. Silindir 72 grammış.
Şimdi sırada ne vardı? Yarım küre. Kürenin kütlesini bulmak için de M küre eşittir 4 bölü 3 pi r küp çarpı bir de 1 bölü 2 yazıyorum. Neden? Çünkü burada bakın yarım küre olduğu söylenmiş. Değerlerimizi yerine çarpı bir de öz kütlesini yazmalıyız. Kürenin öz kütlesi yarım küre bakın 2 idi. Çarpı şöyle 2'miz var. Bakın bunlar hemen sadeleşti. Demek ki şu değerleri bulduğum zaman kütleyi belirlemiş olacağım. 4 bölü 3 çarpı 3 çarpı kürenin yarıçapı. Kürenin yarıçapına bakıyorum buradan. Kürenin yarıçapı 3 santimetre. Yani 3'ün kübü. Şu 3'ler sadeleşti. 3'ün kübü 27 yapar. 4 kere 27 de 108 gram olduğunu buluruz. Bakın eşit çıkmadı. Demek ki küre ve silindir değil. Şimdi sırada ne var? Sırada küp var. Kübün kütlesini bulmak istiyoruz. M küp eşittir V küp çarpı D küp. Kübün hacmi bildiğiniz üzere A küp çarpı öz kütlesi ne kadarmış kübün? 3'müş. Çarpı 3 diyorum. Bu durumda bir de kürenin, kübün bir kenarının uzunluğunu bulalım. Kübün bir kenarı 4 santimetre. Yani 4 üzeri 3 çarpı 3. 4 üzeri 3 64 yapar çarpı 3. 64 çarpı 3 de 180, 24 daha 204 bulunur gram. Demek ki bu da değil diğeri. Şuradan öldüm. Diğerinden devam ediyorum. Silindir küp ve dikdörtgenler prizması. Bunun kütlesini bulacağım şimdi de. Dikdörtgenler prizması bakın. Şurada kaldım. Onu da şuradan devam edelim. MD eşittir A çarpı B çarpı C, bu hacim ifadesi dikdörtgenler prizmasının çarpı öz kütlesi. Ne kadardı öz kütlesi dikdörtgenler prizmasının? Bakalım. Öz kütlesi 1,5. Yani 3 bölü 2. Şimdi ayrıt uzunluklarını yazalım. Dikdörtgenler prizması için bakın 2, 3 ve 8 verilmiş. 2, 3, 8 çarpı 3 bölü 2. Bu ikiler sadeleşti. 3 kere 3 9, 9 kere 8 72 gram olarak bulduk. Peki başka 72, bakın bir de burada bulmuştuk 72'yi gördüğünüz gibi. Demek ki silindir ve dikdörtgenler prizmasının kütleleri birbirine eşitmiş. Doğru seçeneğimizin C olduğunu söyleyebiliriz. Beşinci sorumuz.
Beşinci sorumuz, sabit basınç ve sıcaklıkta seçeneklerde verilen grafiklerden hangisinin katı bir maddeye ait olduğu ile ilgili bir soru. Sabit basınç ve sıcaklık olduğu için ortamda D eşittir M bölü V'nin grafiği bize sorulmuş oluyor. Bu durumda diyoruz ki kütle artarsa hacim de orantılı bir şekilde artış gösterecektir. Bu durumda doğru seçeneğimizin B seçeneğindeki gibi olmalıdır diyoruz. Bakın diğerlerinde böyle bir durum söz konusu değil. Burada sanki B seçeneğine E seçeneğine benziyor gibi ama burada şöyle bir durum var. Sanki sıfır hacimde cismin kütlesi var gibi bir durum ortaya çıkıyor. O da kabul edilebilir bir durum değil. Sıradaki sorumuz 6. sorumuz değerli öğrenciler. Hızı sabit ve büyüklüğü 40 metre bölü saniye olan bir trenin uzunluğu 120 metredir. Trenin ön tarafının bir tünele girmesiyle en arkadaki vagonun tünelden tamamen çıkması 10 saniye sürmekteymiş. Tünelin uzunluğu soruluyor. Şöyle bir tünel sembolik olarak çizmiş olalım şu şekilde. Şimdi trenimiz şu şekilde buraya geldi. En arka vagonun buradan çıktığını düşünelim. Bakın. Trenin uzunluğu 120 santimetre. Yani şu mesafe 120 metre. Tünelin boyuna da L diyelim. Şu uzunlukta L olsun. Demek ki şu nokta, bakın şu nokta şuraya gelmesi durumunda tren tünelden tamamen çıkmış olur. Peki tren ne kadar yol almış oldu? L artı 120 kadar yol almış oldu. L artı 120 kadar yol almış oldu. Peki hangi hızla aldı bunu? 40 metre bölü saniye hızla aldı. Peki ne kadar zamanda aldı? 10 saniye gibi bir zamanda aldı. Çarpı 10. 10 kere 40 400. Buradan L eşittir 400 eksi 120'den bu farkı aldığımızda doğru seçeneğin, doğru cevabın 280 metre olması gerektiğini söyleyebiliriz. Doğru cevabımız C seçeneği 280 metredir. Tünelin uzunluğu. Diğer sorumuz, 7. sorumuz. Evet, bir konum zaman grafiği ile ilgili bir sorumuz var. Doğrusal yörünge üzerinde hareket etmekte olan bir cismin konum zaman grafiği verilmiştir soruyor burada. Buna göre cisme ait hız zaman grafiği hangi seçenekte doğru çizilmiştir şeklinde bir sorumuz var. Bakın bu cisim bir sayı doğrusu üzerinde hareket ettiğini düşünürsek şu şekilde.
Başlangıçta konumunun 20 olduğunu görüyoruz. Konum 20. Cisim daha sonra nereye geliyor? 0 konumuna geliyor. Bakın 0 konumuna geldi. Demek ki eksi yönde hareket ediyor. Daha sonra eksi 20 konumuna geliyor. Yani şurada bir eksi 20 var. Oraya gelmiş oldu. Eksi yönde hareket etmeye devam ediyor. Daha sonra 4. saniyede yön değiştirmiş. Bakın eksi 20'den nereye gelmiş? Tekrar 0 konumuna gelmiş. Yani buraya ulaşmış. Birinci 2 ve 4 saniye aralığında ters yönde, yani zıt yönde, negatif yönde hareket ettiği için burada doğru seçeneğimizin, bakın A seçeneğinde olduğu gibi grafik ekseni zaman ekseninin alt tarafında olduğu zaman hareketlinin eksi yönde hareket ettiğini, üst tarafında olduğu zaman da artı yönde, pozitif yönde hareket ettiğini söylüyorduk. Demek ki doğru seçeneğimizin A olması gerekir diyoruz. Sıradaki sorumuz, doğrusal yörünge üzerinde durmakta olan araca ait hız zaman grafiği verilmiştir. Buna göre araç hangi zaman aralıklarında harekete başladığı noktadan uzaklaşmaktadır? Doğrusal yörünge üzerinde hareket eden bu cisim, cisme ait grafik zaman eksenin üzerinde olduğu için birinci bölgede hızını artırarak, hızlanarak, ikinci bölgede sabit hızla, üçüncü bölgede hızını azaltarak başladığı noktadan uzaklaştığını söyleyebiliriz. Yani her durumda da cisim başlangıç noktasından uzaklaşmaktadır. Bu durumda doğru seçeneğimiz 0-3T aralığı boyunca cisim başlangıç noktasından uzaklaştırmıştır diyoruz. Sıradaki sorumuz 9. sorumuz. İki koşucu 400 metrelik doğrusal parkurda koşu yarışı yapmaktadır. Birinci koşucu parkurun yarısını 4 metre bölü saniye, diğer yarısını 5 metre bölü saniye sabit büyüklükteki hızla koşmuştur. İkinci koşucu ise zamanın yarısını 6 metre bölü saniye, kalan zamanı 2 metre bölü saniye sabit büyüklükteki hızla koşmuştur. Buna göre iki koşucunun varış noktasının arasındaki uzak zaman farkı nedir şeklinde. Şimdi şöyle bir parkurumuz olsun. Bakın. Parkurun uzunluğu ne kadardı? 400 metre. Demek ki bu kısım 200 metre, diğer kısmında 200 metre olduğunu söyleyebiliriz. Birinci bölümü 4 metre bölü saniye hızla koştuğuna göre demek ki 200'ü 4'e bölüyorum zamanı bulabilmek için. Buradan 50 saniyede koşmuştur bu kısmı. Diğeri de 200'ü, diğer yarısını da ne kadar, hangi hızla koştu? 5 metre bölü saniye hızla koştu. Buradan da 40 saniyede koştuğunu buluruz. Demek ki bu koşucu, birinci koşucu parkurun tamamını 50 artı 40 yani 90 saniye gibi bir sürede tamamlamış oldu. Şimdi diğer koşumuza bakalım. Bu koşucumuz da zamanının yarısını 6 metre bölü saniye hızla, diğer yarısını 2 metre bölü saniye hızla koşmuş. Şöyle düşünelim şimdi.